Brawler Yağız, Umut Karataş, Yılmaz Sovukluk. Geçen 5. bölümü almayı unuttuğum bir arkadaşımız var. Ben de ona özel olarak kanalını tanıtayım. Kanal ismi Recep Erdoğan, 19 aboneli. Hatta özel olarak ben de abone oluyorum. Üstüne bildirim zilini açıyorum. En popüler videosu hesap tanıtımı. Ben de bir gün hesap tanıtım videosu yapacağım. Bu bana güzel bir video fikir verdi. Kanal linkini aşağıya bırakıyorum. Gidip ona abone olabilirsiniz. Gelenlere Toyuq. Bugün çıldıran çocuklar bölüm 6, bir dakika. 6 gösteremiyorum, telefon tutuyorum. Yine filtreyi bir haftaya eləyib 10 dənə çıldıran çocuk videosunu birleştirdim ve karşınıza yine çıxartdım. Bu cür videoların devamı için və siz almamı istəyirsiniz, aşağıdan abone olup like atsanız bu kadar bəsdir. Çox uzatmadan başlayaq.
Yapıyorum. Hepinize merhabalar. Evet, ben kutumu açıyoruz arkadaşlar. Lan yazmayı unuttum.
Aç bir mega.
Hemen. Ve 6 yazdı. 6 yazdı.
Mobizen yazıb.
6 yazdı. 6 yazdı. 13
N yazıb N.
Arkadaşlar 6 yazdı. Byron, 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 Byron.
Bayron.
Arkadaşlar Byron.
Bayron.
Arkadaşlar.
Bayron mənə 15.500-cü kupa.
Oha, Byron çıktı. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atıp abone olmaq bu mənim üçün də keçərlidir. Altdan bir dənə like atıp baxırsanız.
Hayır. Hadi 6 yaz. 6. 6. 6.
Sənin dualar tutur, bizdə tutmur.
Gel. Gel. Gel çıktı. Gel çıktı.
Gəl çıxdı.
Aa, bu hesap benim abi. Ama Ayber sana.
Araya bir müzik koyup o kadar pis müzik değil. 6 Raf.
Albay Raf çıktı. Yemin Albay Raf.
Albay Raf. Raf mı çıktı? Sana raf çıktı.
Hadi sen. Çıkmadı.
Aga.
Bir yazsın. Bir yazdı.
Hoppa. Cin çıktı. Cin.
Gel gel gel. Oo, gel şöyle gel. Gel.
Geldi.
Arkadaşlar cin çıktı.
Cin çıktı. Cin çıktı.
Cin. Sonunda bir karakterim oldu.
Sonunda bir karakterim oldu. Orada efsaneviler maksimumda değeri neyse neyse.
Mega kutuları açmaya başlıyorum. 10 yazsın. 10 yazarsa arkadaşlar. <laughs> Oh, bana 8 yazmıştı. İkisi, üçünden de iki aksesuar bir yıldız güç çıkmıştı. Biliyorsunuz 4 yazdı.
4
Oha! Bir şey çıkıyor. Bir şey çıkıyor. 4 yazıp 2 karakter. Hayır. Dur. Oo! Spot çıktı. Spot. Spot.
Mənə 7 yazıb bir karakter verdi, aksesuar da vermədi. Sən də 4 yazıb 2 karakter verdi. O gün yadımdan çıxmıram.
Arkadaşlar Spot çıktı. Al benim montajlar. Al. Arkadaşlar.
Mən aldım səni mən.
Oha. Bir şey yok. Spot çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar spot çıktı. 4 yazdı. 2 karakter vardı. Ay, bir altında bir yıldız.
4 yazıb 2 karakter verdi o da.
Vermedi, kafayı yiyorum. Spot çıktı. Bir de Amber çıksın. Spot çıktı arkadaşlar.
Bir də Ember, oh mis. Sən Ember oradan çıxsa var ha. Hesabımı verər. Yəni ondan sonra. Söndü. Səs yoxdur. Ha var.
Sen de çıktı.
Sonradan səs çıxartdı.
Sen de. Sen de seni de sen de.
Bakalım bir şeyler çıkacak mı? Ama aksesuar çıkacak. Bir çıktı. Çok güzel. Oha. Geçenlerde bir çıksa çok güzel olur diyordum. Bir çıktı arkadaşlar. Hemen
Çıkmış ve Pam çıkmış arkadaşlar. Ben o zaman işim vardı. Gelememişim. Daha yeni geldim. Arkadaşlar şimdi kuzenimle birlikte şey yapacağız.
İki dost yan yana kutu açır.
Büyük kutu açacağız. Mega kutu açacağız.
Mən də kutu açırım, bunda bir adam mı çağırsam, nə var?
Ondan sonra bak artık kuzen ısrar etti. Büyük kutu ilk önce büyük kutu açalım.
Bu müziği özledim be.
Çıkıyor mu?
Gale.
Gale çıktı arkadaşlar. Gale çıktı.
Arkadaşlar Gale çıktı. Vallahi billahi Gale çıktı.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Görürük.
Hoşçakalın.
Lu'nun
Kanala abone olmayı
Arkadaşlar
sezonunu çəkib amma bunu.
unutmayın.
yemin ederim hile değil, Gale çıktı.
3 gün bundan qabaq atıb.
Şu anda oha arkadaşlar.
Arkadaşlar. Çok altın ver bana. Altın istiyorum. Rozet paketini en son açacağım. Şu büyük şeyini de sonra veririz.
Rozet paketini hindi atsan da olar. Bərk zat gətirmir sonra atmaq onu.
Altın lazım. 6 yazdı. Lan 6 yazdı. Allah. Hadi.
<laughs> Lu çıktı. Kromatikler de bitti bu arada.
Sevinilməsi gözəl imiş belə. Ohoho. Eyni mənim sevinməmlə aynı.
Krom bakın. 4 efsanevim tek kaldı. Bu 4 efsanevim tek kaldı. Lu bu sezon destansıydı arkadaşlar bu arada. Hadi bir şey çıkıyor. Güç puanlarını sonra veririz ya. Aha 34.
34.
Amber çıktı. Amber çıktı.
Mənə Amber çıxsa nəfəs nəfəsə qalaram. Net.
Nasıl?
Nasıl? SS aldı.
Amber çıktı.
Buradan ceb oturub danışacağam. Niyə mənə çıxmırsan deyəcəm belə. İsti çaylarla belə.
Açmaya başlayalım. İlk baş büyük kutular açıyoruz. Gün geldi. Oha!
İkinci cin. İkinci cin.
İnanılmaz.
Cin, cin.
Poco geldi arkadaşlar.
Poco. Rekor qırdı 3 saniyede 2 karakter. Videomuzun kazananı bir kromatik ve ondan sonra hızlı bir şekilde efsanevi çıkarabilen Recep Erdoğan. Aynen kanalını tanıttığım adamın aynısı, şansa bak. Haftanın şanslısı oldu. Tebrikler. Ve animasyon olmazsa olmaz. Jesse, Crow, Mike, Shelly. 5'e 1. Gizlen. Tez tez tez. Ağza gel. Kim kurtardı? Kurtarmadı, özünə çəkib öldürməyə çalışan ama.
My aim is true.
Öz dostu necə hasar aldı? Zincirə kurtar. Uy uy uy. Ah. Aga, vaxt kurtardı. Zafer. Hay ben senin.
Hakkıdır. Hak elədim. Döngü. Jesudandan sonra Shell olur. Shell olaraq da qabağına Jesse çıxar. İndi bu təkrarlanacaq indi belə döngü olaraq. Jesse Shell olacaq. Nə? Da nəysə.
Let's go.
Ha, bu səfər bu. Shelly'lər bu oyunun ən pis şeyidir belə. Bir Shelly'yə qarşı 5 Shelly nədir? O da Shelly'nin birinin ultisi onsuz da çox əsəb bir şeydir bir də. 5 bir yandan pu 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 pu. Videomuzun burada sonuna geldik. 6. bölümünde sonuna da gelmiş olduk. 7. bölümü 5 gün ərzində gələcək. Bir sonraki videoda görüşmək üzrə.
Oh my God! Oh my God! Oh my God! Wow! Oh my God!